İyi akşamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz yayınıma. Alper Altun YouTube kanalında her akşam olduğu gibi bugün de tam 20.30'da karşınızdayım. Gündemimiz yine yoğun, hareketli. Gerçekten hem dünyadan hem de Türkiye'den önemli haberler var. Sizler için hazırladığım, derlediğim şöyle bir kadrajı da ayarlayalım. Işığımız da var. Daha güzel, daha kaliteli yayınlar oluşturabilmek için elimizden geleni yapıyoruz. Bugün fark etmişsinizdir belki videoya girmeden önce artık böyle bir, nasıl diyelim, thumbnail dediğimiz YouTube küçük resimlerinin bir standardı vardı bende sarı renkte. Onlarda da artık yavaş yavaş bir değişikliğe ve kalite artırımına yavaş yavaş gidiyoruz. Sırf onun için Photoshop öğrenmeye başladım arkadaşlar. Canva'dan ayarlıyordum. Açıkçası söylemek gerekirse çok daha basit ve rahat küçük resimler ve grafikler hazırlanabiliyor orada. Ve yavaş yavaş geçelim o zaman gündemi anlatmaya. Çünkü aynı zamanda TGRT Haber'deki yayınıma da hazırlanacağım. Bu yayından sonra tam 00'da 25. saatte bu gece yine karşınızda olacağım arkadaşlar. Videomuzun başlığı Rusya, Putin ya da Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri nükleer silah kullanır mı, kullanmaz mı? Artık bir ay dolmak üzere biliyorsunuz ve istediği gibi gitmediğini artık herkes biliyor. Putin'in istediği yönde gitmiyor Ukrayna'daki savaş. Neden? 72 saat içinde savaşı sonlandırmayı planlıyordu Putin ama artık dediğimiz gibi bir ay neredeyse geride kalmak üzere. 27. gündeyiz bugün ve biraz da gözdağı vermek amacıyla İskender M isimli füzelerini işgalden hemen önce Belarus'a taşımıştı. Nükleer başlıklarını da taşıyıp taşımadığı bilinmiyor. Ve merak ediliyor tabii. Hiroşima ve Nagasaki'nin de artık 76. yılındayız biliyorsunuz. 76 yıl önce Amerika Birleşik Devletleri Japonya'nın Hiroşima ve Nagasaki kentlerine nükleer bombalar atmıştı ve yine on binlerce, yüz binlerce insan hayatını kaybetmişti. Bunun kadar büyük çaplı olmasa da Hiroşima'daki atılan bombanın 3'te 1 etkisi olabilecek daha düşük çaplı nükleer başlıklar var Rusya'nın elinde. Tabii Amerika'nın da veya başka ülkelerin de elinde. Bu biliniyor. Aşağı yukarı bu tarzda 2000 başlığın olduğu söyleniyor. Az önce de söylediğim gibi gözdağı vermek amacıyla işler pek de istediği gibi gitmediği için belki de şartlarının hiç itirazsız bir şekilde kabul edilebilmesi ihtimalini ortaya çıkarabilmek için böyle bir saldırıyı ilk başta en azından Ukrayna askerlerini olmasa da boş bir araziye atabileceği, gönderebileceği şeklinde iddialar var. New York Times gazetesi bugün bu iddiaları mercek altına aldı. Bu ihtimali daha doğrusu. Dediğimiz gibi İskender M füzeleri üzerinden bu başlıklar 2000'e yakın toplamda elinde mevcut olan Rusya'nın bu nükleer başlıkları gönderilmeye başlanabilir. Peki Amerika Birleşik Devletleri dahil olur mu?
Bu nükleer savaşa bir cevap verir mi, bir gözdağı verir mi? Olabilir. O da Amerika Birleşik Devletleri de Biden yönetimi de bir başka nükleer başlığı buna karşılık olarak Ukrayna'da böyle bir nükleer silahın kullanılması üzerine deniz altından Sibirya'da boş bir alana gönderme ihtimalinden bahsediliyor. Senaryolar bu şekilde şekilleniyor. Devamı gelirse, bir nükleer savaşa dönüşürse işte o zaman ilk birkaç saat içinde 90 milyon insanın ve tabii ki artık büyük ihtimalle NATO ülkeleri ve Rusya dahil olmak üzere bu ülkelerde ilk birkaç saatte 90 milyon insanın bu nükleer savaşta hayatını kaybedebileceği belirtiliyor. Gerçekten dehşet verici bir ihtimal. Ve sadece bu bahsettiğim az önce Hiroşima'da atılan bombanın üçte biri etkiye sahip olacağı bir bombanın bile, atılacak bir nükleer başlığın bile yarım milyon insanı öldürebileceği yönünde ifadeler de var, iddialar da var. Bir simülasyon yapılmış. Koray Yılmaz iyi yayınlar diyor. Teşekkür ederiz Koray Yılmaz. Sağ ol, var ol. İzlediğin için, yorum yazdığın için. Yorumlarınız önemli arkadaşlar. Motivasyonumuzu artırıyor. Her gün düzenli olarak 20.30'da canlı yayınlarımızı sürdürüyoruz. Sizin bu katılımlarınızla, yorumlarınızla, izleyici sayısının her geçen gün biraz daha artmasıyla, videolarımızın canlı yayın sonrasında da daha fazla izlenmeye başlamasıyla birlikte biz de daha şevkle karşınıza çıkmaya devam ediyoruz. Princeton Üniversitesi'nden böyle bir simülasyon yapılmış ve ortaya bu sonuçlar çıkmış. İşte Amerika'nın Sibirya'da bir arsaya deniz altından boş bir araziye atma ihtimalinden bahsedilmiş. Rusya'nın atmasından sonra 90 milyon kişinin birkaç saat içinde hayatını kaybedebileceğinden bahsedilmiş. Tek bir nükleer başlıkla yarım milyon insanın ölebileceğinden bahsedilmiş. Gerçekten korkunç senaryolar. Daha ötesi de olabilir. Yani birkaç saat içinde nükleer savaşta bu kadar kişi hayatını kaybediyorsa, nükleer savaşın süresi uzarsa peki neler olur? Düşünmek bile istemiyoruz. Daha önce hatırlarsınız bir biyolojik savaş, biyoterör ihtimalinden de bahsetmiştik. Bunlar nükleer savaştan da ayrıca başka tehlikeli patojenlerin bu bölgelerde silah olarak kullanılıp yayılmasıyla birlikte orada çok daha vahim durumlar, insanlığın artık yok edilmesi yönünde bir gidişat görme ihtimali de çok düşük de olsa mümkün. Çünkü 3. Dünya Savaşı da bu işgalin hemen başlarında zaten gündemdeydi. Hala tam olarak ortadan kalkmış değil. Türkiye diplomasi trafiğini hızlı bir şekilde her gün yeni bir görüşmeyle sürdürüyor.
Biliyorsunuz 24 Mart'ta NATO'da liderler zirvesi var. Bugün de Hollanda Başbakanı Mark Rutte Türkiye'deydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan Hollanda Başbakanı'nı bu kez kabul etti ve tek çıkış yolu diplomasi diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün yaptığı açıklamada, ortak basın toplantısında ve Mark Rutte ise Türkiye'ye çabalarından dolayı teşekkür ediyor ve Türkiye bu ihtilafta kilit bir rol oynuyor diyor. Birçok videomda da bahsediyorum arkadaşlar. Bakalım görebilecek miyiz bir Putin-Zelenski buluşmasını Türkiye üzerinde. Esteban Flores kolay gelsin Alper Kaptan demiş. Bizim daimi izleyicilerimizden en başından beri neredeyse düşük kilotonlu bomba atabilirler. Az önce söylediğim gibi Rusya zaten saldırının dozunu artırdı. Evet, saldırının dozu derken mesela Mariupol'un %90'ı neredeyse enkaz haline dönüşmüş. Kırım'la Donbas arasında çok kritik, çok önemli bir liman şehri. Ukrayna'nın Mauripol şehri. Ukrayna için de çok önemli, Rusya için de çok önemli. Ukrayna'nın ticareti açısından da önemli bir liman şehri. İşte Orta Doğu'ya, daha uzaktaki ülkelere, bu bölgeye ihracatın kapısı, demir çelik ihracatında, ne bileyim tahıl ürünlerinde, ayçiçeğinde bu limanı kullanıyor Ukrayna. Bunu ele geçirmek istiyor. Aynı zamanda Donbas'la Kırım arasındaki o kara bağlantısını, Mauripol şehrini tamamen kontrol altına alarak bunu sağlamak istiyor. Rusya'nın amaçlarından bir tanesi bu. Bu bölgeye çok yoğunlaşmış olmasının sebeplerinden birisi de bu. Bir başka hedefi Mariupol'u tamamen kontrol almak istemesinde Rusya'da iç kamuoyuna bir moral vermek istiyor. Bakın bu çok önemli, çok kritik şehri kontrol altına aldık şeklinde. Bir başka sebep Azov denilen bir grup var biliyorsunuz. Oradaki Azak Denizi, İç Deniz. Buradan ismini alan Ukraynalı bir silahlı grup. Radikal bir grup olduğu belirtiliyor. İçinde neonaziler gibi aşırılıkçı gruplar da var. Ve bunları aslında biraz da bahane ederek zaten hep o neonazizmden bahsetti. Rusya iç kamuoyuna bu kişileri ve bu akımları gündeme getirerek Putin yönetimi özellikle bu savaşa bir takım bahaneler oluşturdu. Gerçekten de ben bunu biraz araştırdım. Neonazi gruplar da bu ayrılıkçı grubun içerisinde, ayrılıkçı demek yanlış olur, daha doğrusu aşırılıkçı grubun içinde yer alıyor. Küçük bir grup belki ama etkisi yüksek. Bunları özellikle canlı olarak bu gruba bağlı olan Ukraynalı güçleri işte ya da askerleri, milisleri neyse özellikle canlı olarak hepsini ele geçirmeye çalıştığı için de Mariupol'a çok yoğunlaşmış durumda. Pek çok bina harabeye döndü. Farklı iddialar var. Mesela geçen gün bir okulun ya da alışveriş merkezinde de olabilirdi. Otoparkına sığınan 400 kişinin enkaz altında kaldığına dair bir takım iddialar vardı. Gerçekten böyle dehşet verici haberler gelmeye devam ediyor. Özellikle Mauripol şehrinde durum hiç de iyi değil. Hala orada olan Türkler de var maalesef. Oradan kurtulamadılar, tahliye edilemediler.
O şehirde durum içler acısı. Başka ne var? Bir suikast timini Zelenski'yi öldürmek adına artık B planı olarak savaşla veya işgalle değil de istediğini elde edemeyen Putin'in artık ölü ya da diri bu suikast timiyle birlikte etkisiz hale getirilmesi noktasında Ukrayna istihbaratından da doğrulama geldi. Bu suikast timinin son 1-2 gün içerisinde Ukrayna topraklarına girdiğine dair Ukrayna istihbaratından da böyle bir paylaşım, dünya kamuoyuna açıklama geldi. Zelenski de ailesi de hedefte, Zelenski de böyle söylüyor. İlk hedef benim, ikinci hedefse ailem diyor. Putin bir yandan kendisini çok tehlikede hissediyor. Yemeklerine zehir testi yapılıyor. İşte cep telefonuyla mobil telefonla görüşmüyor. Güvenlik amacıyla sadece sabit telefondan görüşüyor. Bir yandan da memnuniyetsizliğini yaptığı bir takım görevden almalarla belli ediyor. Orduda olsun veya istihbaratta olsun. Rusya'da da durum bu süre uzadıkça pek de iyiye gitmiyor. Durum bu arkadaşlar. Nükleer savaş ihtimali işte böyle biraz detaylandırmak istedim, paylaşmak istedim. Bir başka enteresan haber, bir Rus askeri 10 bin dolarlık ödül karşılığında Rus tankını Ukraynalılara teslim etmiş. 10 bin dolarlık ödülü almış ve aynı zamanda Ukrayna vatandaşlığı verileceğini de söylemiş Zelenski. Gerçekten karmaşık bir konu. Kendi vatanını satmak gibi bir hareket ama aynı zamanda sivilleri katletmek de istemiyor olabilir. Sadece paranın peşinde de olma ihtimali var. Yani ben işte bu parayı alayım, Rusya'dan kurtulayım ya da bu Putin yönetiminden Batı ülkelerine kapağı atayım. Nasıl bir düşünceyle bunu yaptı bilemiyoruz ama böyle bir gelişme de var. Siz nasıl yorumlarsınız merak ediyorum. Yorumlarda bahsedersiniz. Tankı Ukraynalılara, Rus tankını teslim ediyor Rus askeri ve bunun karşılığında 10 bin dolar alıyor. Aynı zamanda da Ukrayna vatandaşlığı alacakmış. Dün bahsetmiştim. Asgari ücrete ikinci zam konusu bugün Vedat Bilgin noktayı koydu. Zaten düşük bir ihtimal demiştim. Tüm değerlendirmelerimin, yorumlarımın sonunda hatırlarsınız belki. Çeşitli ihtimaller vardı. Asgari ücretin ikinci kez zamlanması Haziran ayında. Bugün Vedat Bilgin zaten biz yeterince yüksek oranda zam yaptık. Böyle bir ihtimal yok denecek kadar az mealinde bir açıklama yapmış. Hatta tam sözlerini de aktarayım sizlere. Türkiye tarihinde ilk kez asgari ücreti %50'nin üzerinde artırdık ve bugünlerde bu tartışmayı anlamlı bulmuyorum demiş Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin. Dün ihtimal düşük demiştim. Şimdi daha da düştü bu açıklamayla birlikte. Maalesef gidişat bu ama enflasyon da bir yandan artmaya devam ediyor.
Çok farklı bir gündem daha var. Ona da kısaca değineyim. Peak Games biliyorsunuz Türk bir oyun şirketiydi. Yaklaşık 2 sene kadar önceydi. Zynga isimli uluslararası oyun firmasına satıldı. Milyarlarca dolara. Yanlış hatırlamıyorsam 8 milyar dolara. Onlar bu firmayı, yani Türk yöneticileri satmadan, sahipleri satmadan önce reklam ajansına bir dava açmışlar. Neden? Peak Games'in satılmadan önce Türkiye piyasasındaki reklamlarında yayınlanan reklamın özgün olmadığı, çalıntı olduğu ortaya çıkmış. Ve ajansa da bir dava açmışlar. 10 milyon liralık bir dava bugün sonuçlanmış. Sosyal medya hesabından da paylaşmışlar. Biz hani neticede bir özgünlük sektörünün bir parçası olarak, oyun sıfırdan bir oyun üretmiş bir şirket olarak reklamımızın da özgün olmasını, orijinal olmasını isterdik ama çalıntı, anlaşmalarımıza aykırı. Son 3 ay boyunca bu reklam ajansıyla yaptığımız görüşmelerimizin tamamı kayıtlı derken tüm belgeleriyle bu davayı kazanmışlar. Faiziyle 10 milyon liralık tazminat almaya da hak kazanmışlar Türk reklam ajansından. Bunun dışında şöyle bir hızlıca devam edecek olursak Rus oligarklar meselesi var. Bununla ilgili bir videoda yapmıştım. Kim bu Rus oligarklar diye. Bu kez şöyle bir soru var. Rus oligarkların mal varlığı ne kadar şeklinde. En son işte özellikle Abramoviç'in yatları dün sanırım Datça'ya yanaşmış. 400 milyon dolarlıktı. O değerde dünyanın en lüks yatlarından birisi. Ve orada Ukraynalılar protesto etmek için botlarla bu yata yanaşmışlar. Tabii polis müdahale etmiş, onları gözaltına almış. Abramoviç'in Türkiye'de olup olmadığı bilinmiyor. Yine yakın bir zamanda jeti de İstanbul Havalimanı'na inmişti, özel jeti. 7 saat kalktıktan sonra İsrail'den buraya gelmişti. Buradan 7 saat kaldıktan sonra Moskova'ya gitmişti jeti. O zaman da Abramoviç var mıydı o jetin içinde, yok muydu, o da belli değildi. Bu kez de iki yatı var. Birisi Akdeniz'e, birisi de şimdi Muğla'nın Datça ilçesine, limanına yanaşmış durumda. Abramoviç de buralarda Türkiye'de takılmayı planlıyor herhalde bu yaz. Çünkü yaptırımlardan en çok işte Abramoviç gibi oligarklar. Nedir oligark? Putin'e yakın, onun dostu olan çok zengin Rus milyarderler. 17 milyar dolardan bahsediliyor. Bunların bilinen varlıkları, mülklerinin değeri bilinmeyenle birlikte artık kaça gider hiç tahmin bile edemiyoruz. Sadece yaklaşık 6-7 oligark Londra'da yaşamayı uzun zamandır tercih ediyordu. Onların oradaki mülklerinin değeri yarım milyar dolarmış. Bence çok daha fazladır. Bana biraz düşük geldi. Ama son paylaşılan bu konuyla ilgili haberde detaylar, miktarlar böyle. Dediğim gibi kimler var bunların arasında, bu isimler arasında özellikle 4 isim öne çıkıyor. Chelsea'nin sahibi idi.
Roman Abramoviç. Bir diğeri bu oligarklardan Alişer Usmanov. Onun da Almanya'da 600 milyon dolarlık yatına el konulmuştu Alişer Usmanov'un. Oleg Deripaska bir başka oligark, Rus oligark ve Igor Shuvalov. Bu dört isim, bu dört oligark öne çıkıyor. Bunların mal varlığı da işte bu civarda 17 milyar dolardan bahsediliyor arkadaşlar. Ve Abramovich'ten bahsetmişken bugün bir Abramoviç çılgınlığı da yaşandı. Kripto para piyasalarında Göztepe Spor'un token'ı kripto parasında bir gün içerisinde 6 katlık bir artış yaşandı arkadaşlar. Neden? Chelsea'yi satmaya karar veren 19 yıldır Chelsea takımının İngiltere Premier Ligi'nin en gözde futbol takımlarından birisi olan Chelsea'nin sahibi olan Abramoviç satamadan el konulmuştu zaten. İngiltere'den apar topar kaçtı. Şimdi Göztepe'yi satın alma ihtimali var Göztepe Spor'u. O yüzden bir anda 6 katlık bir artışla 90 liraya kadar çıkmış Göztepe token. Sonrasında 42'ye kadar düşmüş. Demek ki 15 liralardan başlamış. Yine 15'ten 42'ye çok büyük bir kar var ortada. Ve gerçekleşirse, doğrulanırsa demek ki artık yüzü de geçer. Çok daha yukarılara da çıkar Göztepe token. Böyle bir bugün çılgınlık kripto para piyasalarında, özellikle Türk borsalarında yaşanmış. Bu da enteresandı. Bakalım bu arada para piyasalarından bahsetmişken durum ne? Dolar 14 lira 83 kuruş, Euro 16 lira 36 kuruş, Sterlin 19 lira 66 kuruş, altının onsu 1922 dolar, gramı Türkiye'de 916 lira, düne göre biraz gerilemiş. BIST 100 endeksinde yine düne göre bir miktar artış var, 2188 puan. Bitcoin ise 42.610 dolar. Düne göre yaklaşık %4'lük bir artış var. Şu an itibariyle sabah saatlerinde 43.300'ü de görmüştü. Neden bunlardan bahsediyorum size? Belki kripto para piyasalarıyla pek ilginiz yoktur ama ilgisi olanlar için yarın önemli bir konuğum var. Bir kez daha hatırlatmış olayım. Oytun S ile yarın kripto para piyasalarını konuşacağız. Mega boğa sezonu başlıyor mu, başlamıyor mu? 43.500'ün direnç noktası olduğu söyleniyordu. Sabah 43.300'ü gördü mesela. Olur da 43.500'ü kırarsa yukarıya doğru hızlı bir tırmanış başlayabilir. İşte bunu ağırlıklı olarak değerlendireceğiz. Yarın akşam 20.30'da Oytun S ile birlikte. Tabii kripto para piyasalarıyla ilgili sorulabilecek sayısız soru var. Sizlerden gelen soruları da kendisine canlı yayında burada yönlendireceğim arkadaşlar. Benim de hazırladığım pek çok soru var. Özellikle kripto para yasası hazırlıkları ne durumda? Türk yatırımcıları bu anlamda neler bekliyor? Vergi mesela kesilecek mi kazançlardan gibi gibi pek çok konu masaya yatırılacak ya da uluslararası borsaları Türkiye'de kullanmak yasaklanacak mı?
Ve kriptodan bahsetmişken Avrupa Merkez Bankası'ndan da bir uyarı var. Yine demin az önce oligarklardan bahsetmiştim. Onlara da ve Rus firmalarına yönelik de uzun zamandır yaptırımlar söz konusu, neredeyse 3 haftadır. Bu yaptırımlar kripto para piyasaları sayesinde oligarklar tarafından ağırlıklı olarak rahatlıkla delinebiliyormuş. Bu yaptırımlardan çok da etkilenmiyorlarmış. Paralarını hemen kripto paraya çevirip hesaplar üzerinden oradan da çok rahat transferlerini gerçekleştiriyorlarmış. Avrupa Merkez Bankası'ndan da bu konuda bir uyarı var. Yine kriptolarla ilgili bir de NFT çılgınlığı var. NFT biliyorsunuz Non-Fungible Token'dı kısaltılmamış hali. Yani değiştirilemez jetonlar anlamında. Özellikle sanat eserleriyle başlamıştı bunların dijital ortamda satılması ve çok yüksek oranlarda bunların gerçekten blockchain teknolojisiyle satın aldığınız için satan kişi bu ücreti kendi hesabına aldıktan sonra siz tamamen onun gerçek sahibi haline geliyorsunuz bu dijital varlıkların. Bu anlamda hatta gayrimenkuller, sanal arsalardan da bahsediliyor uzun zamandır. Bir senedir neredeyse konuşuyoruz bunu. Beştepe Külliyesi'ni bile satın alan birisi var. Kimin aldığı belli değil mesela. Onun dışında bunlarla ilgili yatırımda da çok büyük bir patlama yaşanıyormuş. Özellikle miktar anlamında bakıldığında bir yılda %21 binlik bir talep patlaması yaşanıyormuş. Yatırımcı sayısı anlamında da yine son bir yılda %3 binlik, yani 30 katlıkta diyebiliriz, bir artış yaşanıyormuş. NFT'de de çok büyük bir talep var. Orada da bilmiyorum, ben hiç doğrusunu söylemek gerekirse defalarca haberini verdik televizyonda da ama pek de araştırma fırsatım olmadı. Az çok yani şöyle kısaca hızlıca baktım, bir takım Raca gibi, ondan sonra birkaç altcoin üzerinden bunları satın almak mümkünmüş ama bunu satan platformların sitesine girip de ayrıntılı incelemedim. Mesela Türkiye'deki bazı arsaları sanal olarak Taksim'de, İstiklal Caddesi'nde olmasa bile o kadar popüler yerler artık çok daha pahalı ama herhangi bir yerde 300-400 liraya sahibi olabiliyormuşsunuz. Hatta ve hatta Ali Murat Kırık vardı, doçent doktor Marmara Üniversitesi'nden. Buraya konuk geldiğinde de sohbetini yapmıştık. Onun mesela Mars'ta 2 adet arsası varmış. Yine bu şekilde NFT olarak yoluyla satın almış. Peki bunun dışında evet neler var? Şöyle bir hızlıca Oscar törenlerine az kaldı ve Oscar'ın sunucusu Amy Schumer Zelenski'yi Oscar töreninde konuşturmak istemiş. Ama biliyorsunuz Zelenski de her yerde video konferans yöntemiyle Amerikan Kongresi'ne de, İngiltere Avam Kamarası'na da, İsrail Parlamentosu'na da her yerde konuşmalar yapıyor. Hep de ayakta alkışlanıyor. Uluslararası ilişkileri çok güçlü bir isim Zelenski. Ve Oscar'da da konuşmasını talep etmiş Amy Schumer ama Oscar yöneticileri ve yetkilileri tarafından bu talebi reddedilmiş. Böyle ilginç bir haber var.
Bunun dışında pek de aktaracağımız bir gelişme yok. Sağlık çalışanlarına karşı sabırlı olmamız lazım diyor. Buraya gelirken yolda radyoda dinlerken Fahrettin Koca'nın canlı yayınına ben de denk geldim. Ve hastanelerde yaşanan şiddet olaylarına dikkat çekiyor. Sağlık çalışanlarına karşı sabırlı ve anlayışlı olmalıyız diye uyarılarda bulunuyor. Sağlık çalışanları arasında da evet bir hoşnutsuzluk söz konusu. Son dönemde özellikle şiddetin, onlara yönelik şiddetin artmasıyla birlikte en son uzman çavuşun saldırdığı, darp ettiği iddia edilmiş ve tedavisi tamamlandıktan sonra hastaneden taburcu edilirken o hastanede çalışan sağlık çalışanları tarafından alkışlarla protesto edilmişti. Bir protesto gösterisi gerçekleştirilmişti. Neden? Oradaki bir hekimin darp ettiği iddiası üzerine sonrasında ortaya çıktı ki o uzman çavuşa iftira atılmış. Tam tersine kendisi değil, doktorun onu darp ettiği, itmeye çalıştığı, o esnada yere düştüğü güvenlik kameralarıyla ortaya çıkmış. Hatta o doktora da işte böyle bir iftira nedeniyle uzman çavuş da şikayetçi olmuş, dava açmış. Ve son olarak sağlıktan bahsetmişken şu anda son 24 saatte durum ne ona bakalım. 90 can kaybı var. Yine 100'ün altında neyse ki dün 80'di gerçi ama böyle inişli çıkışlı inişli çıkışlı derken yavaş yavaş aşağıya doğru gidiyoruz. 17.426'da yeni vaka tespit edilmiş arkadaşlar. Durum böyle. Dikkatimi çeken Zelenski'den bahsetmişken bugünkü polemiklerden bir tanesi pek de polemik denemez ama işte Şahan Gökbakar'ın Türkiye'nin Zelenski'si neden olamayacağını yazmış Fatih Altaylı. Şahan Gökbakar da buna sosyal medya hesabından, Twitter'dan bir cevap vermiş. Benim siyasi ya da politik bir figür olma niyetim yok demiş. Fatih Altaylı yani Şahan'dan 10 tane Zelenski çıkar demiş. İşte az önce de söylediğim gibi Zelenski'nin arkasında uluslararası ilişkiler anlamında ya da Ukrayna'daki oligarkların desteği anlamında arkasında çok fazla destekçisi var. Şu an ne yaptı? İşte orman yangınları esnasında tek başına mücadele etti, paylaşımlar yaptı, farkındalık oluşturdu. Madem öyle Şahan Gökbakar'dan, o da bir komedyen, 10 tane Zelenski çıkar deyince Şahan da demiş ki benim siyaset ya da politika yapma niyetim yok. Ben normal bir vatandaş gibi rahatsız olduğum konuları özgürce gündeme getirmek ye devam edeceğim şeklinde bir açıklama yapmış. Şahan'ın açıklaması da böyle. Peki devam ediyoruz. Şu anda dur bakalım 20.30'u saatlerimiz 20.55, 25 dakika olmuş. Yarın Oytun Es'i bir kez daha hatırlatayım. Cuma günü Oytun Erbaş, iki Oytun misafirimiz var Oytun isimli bu hafta. Oytun Erbaş'la yine 6. videomuzu yapacağız. Her iki yayını da özellikle kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bunun avantajı ne? Canlı yayında sorularınızı siz sorabileceksiniz. İsimlerinizle sorularınızı konuklarıma yönelteceğim arkadaşlar.
Akşam da 00'da tam bu gece 25. saatte TGRT Haber ekranlarındayım. Bugünlük bu kadar diyelim. Yarın 20.30'da görüşmek üzere. Herkese güzel bir akşam diliyorum.